Hoş geldin. Bugün sana her Valorant ajanları için 3 taktiğin ikinci bölümünü çekiyorum. Birinci bölümünü şu anda i butonundan ulaşabilirsin. Aşırı fazla uzun oluyor diye böyle bölüm bölüm ayırdık. Bu seriyi bir karakter en azından yanlışlıkla da olsa eline geldiği zaman ne yapman gerektiğini bilerek hareket etmeni sağlayacağım falan filan. Bu nasıl bir cümle oldu ya? Neyse işte karakterlerin inceliklerini öğreniyorsun. Belki main karakterinin de bilmediğin bir şey çıkar. O yüzden izle. Bu kadar. Birinci ajan Breach'te şöyle bir şey var. Anlatmak istediğim önemli olan unsurlardan birisi, eğer flash'ı size yakın olan duvardan atarsanız rakip takımın flash'ı dodge'laması daha zor. Yani bu ne demek? Bu flash'ı buraya atarsam rakip takım flash'ın buradan böyle yürüyüp buraya geldiğini görüyor. Ama bu flash'ı gidip buradan atarsam bunu görmüyor. Anladınız mı? Yani şimdi arkadaşım olmadığı için size gösteremem ama deneyebilirsiniz. Buradan böyle çizgi geliyor. Ben flash attığım zaman. Bu çizgi buna çarptığında da flash patlıyor ve adam dodge'luyor bunu. Niye buradan geldiğini görüyor flash'ın. Ama buradan geleni dodge'layamıyor. Niye? Çünkü göremiyor ya işte. Ya da örnek veriyorum, şunun arkasına flash attım şöyle. Bu da dodge'lanamıyor mesela. Ama eğer flash'ın böyle nereye gideceğini gösteriyorsan, yani rakip takım o flash'ı nereden açılacağını gösteriyorsa onu dodge'luyor. Bir diğer taktik ise Breach'in ultisinin fazla zıplattığı. Şu şekilde ulti atarken, tabi bunu biraz yapmak gerekiyor. Bu şekilde ulti atarken yüksek, normalde çıkamadığınız duvarların üstüne çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu Sage Wall'u için de geçerli. Sage Wall'un da üstüne çıkabiliyorsunuz. Tabi oğlum nasıl? Önce bunu yapmak için de önce ulti atıp daha sonra zıplayıp çıkmanız gerekiyor. Önce ulti atacaksınız, daha sonra zıplayacaksınız, daha sonra CTRL anam. Daha sonra CTRL basacaksınız. O zaten sizi otomatikman zıplatıyor. Bu da güzel bir taktik yani şuradan attığınız bir flash, ardından şuradan ulti. Evet. Çıkabilseydim çok iyiydi. Bir sonraki taktiğimiz ise Breach'in C'sini arkadaşlar bir side'ın sadece böyle rastgele bir yerine atmak için değil de bir yeri kapatmak için de kullanabilirsiniz. Bir nevi smoke görevi gördürebilirsiniz kısa süreli. Yani örnek veriyorum işte ben A'ya giriyorum, şunu kapatabilirim. Belli bir süreliğine de olsa. Ya da örnek veriyorum şunun arkasını. Hani böyle rastgele atmak için atmayın da onun yerine işte bir yeri kapatabilsin.
İzini buldum.
Bir sonraki ajanımız Skye.
Öteki tarafta moraller kesin yerlerdedir.
Skye'da da yani bir söz. Skye'da da arkadaşlar şöyle bir detay var. Eğer flash'ınızı böyle uzunlamasına yolluyor. Bu ne lan? Yanlış yere. Eğer flash'ınızı böyle uzunlamasına yolluyorsanız hata yapıyorsunuz. Flash'ı öyle uzunlamasına yerine direkt rakip tepki veremeyeceği anda patlatmanız gerekiyor. Çünkü rakip takım şu kuşun şöyle sesini duyuyor ona doğru geldi. O yüzden hani olabildiğince kısa sürede oynamanız gerekiyor bunu. Ta oraya kadar açılacaksınız örnek veriyorum. Hani buraya bir çektiği bir yaklaşık daha sonra atın. Ya da örnek veriyorum şuradan bir jetiniz pikleyecekse şöyle patlatın. Hani rakip takımın böyle içine kadar götürmeyin bu şekilde flash'ı. Şöyle. Ne bileyim şu olur.
Falan filan. İşte hani maksat hızlı olsun. Allah. İkinci bir taktik ise eğer flash'ı bu şekilde yürüyüp direkt attığınız zaman patlatırsanız siz kör olmuyorsunuz. Bunu da işte şöyle piklerken falan garip grup böyle troll pick atmaya çalıştığınız zaman yapabileceğiniz sikko bir taktik açık. Bir işinize de yaramaz yani. Ama geriye bakarsanız bu arada kör oluyorsunuz. Yani şöyle işte bir yere piklerken yani bunu her Skye oyuncusu da biliyordur. Çok gereksiz bir bilgi ama o cebinize bulunsun. Ya Skye ile ilgili aslında iki taktikte kalıyoruz. Zaten kurdu, geleceksin. Buraya geleceksin. Burada açacaksın. Gideceksin. Burayı temizleyeceğim falan yani. Başka bir Skye'ın olayı yok yani. Bir düzgün flash atmayı bilsen yeterli aslında. Ama güzel char. Genel olarak Skye'ı çok severim. Bir sonraki ajan Harbor.
Ya şimdi ya hiç. Tetiği bile çekemeden işlerini bitir.
Bu bir şey değil mi? Bu benim dedeme benziyor biliyor musunuz? Yani tek ten rengi olarak benzemiyor. Dedem esmer değil ama kalan <laughs> olarak dedeme gerçekten benziyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neyse bu konumuz bu değil. Harbor'la ilgili bahsetmek istediğim bir şeylerden birincisi ise ultisinin eğer koşarak atarsanız daha hızlı, geriye giderek atarsanız daha yavaş, normal dururken atarsanız ortanca bir hızla gittiğini fark edeceksiniz.
Yağmurdan kaçan ultim hazır. Yağmurdan kaçan ultim hazır. Yağmurdan kaçan ultim hazır.
Gördüğünüz gibi şu ilk attım, şu geriye doğru attım, bu normal attım. Bu yüzden hani bir side alırken de buna göre taktik geliştirebilirsiniz. Hani atıyorum ultiyi buradan atmak zorunda kaldıysanız direkt hızlıca koşarak atabilirsiniz ki ulti hızlıca gitsin side'a doğru.
Yağmurdan kaçan ultim hazır.
Fakat atıyorum bir side'ın sadece kontrolünü almak istiyorsunuz. Plant attığınızda işte bu side'ın kontrolü lazım size. O yüzden ultiyi hızlıca göndermek yerine geriye koşarak gönderirsiniz ki hani alanda daha uzun süre kalsın.
Yağmurdan kaçan ultim hazır.
Bir diğer konu ise Harbor'ın duvarı. Şimdi Harbor'ın duvarını böyle atıyorum buraya kadar kapatacaksın.
Duvar hazır.
Böyle geç kalkmasını beklemene gerek yok.
Sular yükseliyor.
Gelip anam dur <laughs> yanlışlıkla fırlattım. Bu insin bekleyelim. Bu ilerine kadar siz de hemen bir aşağıdan video beğenip kanalıma abone değilseniz abone olursanız buradan buraya kadar bir duvar çekmek istediğiniz zaman işte bunu atıp böyle bu kadar bir süre bekliyorsunuz kalkmasını.
Tam burası. Duvar hazır.
Ama onun yerine direkt gelip oraya kadar gittikten sonra sol tıklarken sağ tıka basarsanız direkt kalkar.
Sular yükseliyor.
Ha, ikisinin süresini siz hesaplayın daha çok.
Sular yükseliyor.
Fırlattım. Direkt sağ tıkladım. Ya işte şuraya benim kötülüğüm şu Harbor.
Tam burası.
Bu ne oğlum?
Tam burası.
Ya Nesin Usta yapacağın duvarına.
Gelip buraya attım.
Duvar hazır.
Tam ucunda kapattım. Gördüğün gibi hızlıca kalktı. Hiç oraya kadar açılmasını beklemedi. Yani bu şekilde duvarınızı daha hızlı kullanabilirsiniz. Harbor için bir taktik de bu açıkçası. Ve örnek veriyorum burayı kapatacağım. Ta uzun uzun böyle duvarın açılmasını beklemek yerine bastım sol tıkla, ardından sağ tıka basıp sol tıka basıp tutacaksınız, ardından sağ tıka basacaksınız bu arada.
Duvar hazır. Sular yükseliyor.
Tık, duvar kapanacak. Gördüğün gibi burayı direkt kapatmış oldum. Yani burayı bir insan zaten neyse bu konuyu tartışmaya kapatıyorum. Bir diğer konu ise Harbor 3 yeteneği de smoke olan bir karakter. Bu yüzden her yeri kapatabilmeniz için harika bir karakter.
Onları koruyacağım.
Gel burayı kapat. Buradan gel plantini aldır.
Kalkan geliyor.
Ben öyle söyleyeyim. Böyle de çevir anasını satayım saydı.
Duvar hazır.
Hadi millet gel girsin. Hadi bu sayda gir misali. Fakat bence benim görüşüm gençler, C'yi round'a girerken round'un başlangıcında mecbur kalmadığınız veya pozisyon olmadığı sürece kullanmayın. Onun yerine gidin.
Duvar hazır.
Duvarınızı şöyle açın. Duvarı açtım. Plantimi aldım. Cart curt oldu. Şimdi duvarımın gelmesine daha var. Duvarım düştü. O esnada tık. Atıyorum kapatmam gereken bir yer burası.
Dalga geliyor.
Kapattım.
Burayı. Hani o duvarınız gelene kadar veya bu duvarınızı kapatamayacağı yerlere atarsanız C'nizi daha sağlıklı olur.
Sen ayrı trende.
Bir diğer karakterimiz KAY/O. Bunda da anlatmak istediğim birinci olay şu. Ya bir bıçaklar bak, çok gereksiz line-up atıyorsunuz bıçak için. Yani bunu buradan buraya attın. Efendime söyleyeyim gitti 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 gitti. Geldi. Nereye? Side'ın burasına düştü. Oğlum oyuncular zaten bunu normalde de kıracak. Onun yerine side'a yaklaştığınız zaman gel böyle buraya at. Hiçbir şey değiştirmiyor bu bıçak. Hani hiçbir şey değiştirmiyor. Veya rakibin kıramayacağı bir yere buraya at. Bu da backside'ı alır sadece. Eğer line-up'ınız rakip takımın işte bıçağı kıramayacağı yere denk gelmiyorsa oturup side'ın burasına falan düşürmek için line-up bilmeyin. Bu çok büyük bir hata. Hani çok görüyorum bunu. Özellikle kendi düşük elo arkadaşlarımda. KAY/O'nun bıçağına böyle gereksiz line-up kullanılıyor. Buna gerek yok abi. Yani gel side'ına koş koş koş. At şöyle. Durdun zaten. Ne fark var yani şununla şunu? Bir diğer taktik ise KAY/O'da. KAY/O arkası dönük flash patladığı zaman kendini en kısa süre kör eden ajan. Yani herhangi bir flash arkanızda patlarsa en kısa KAY/O'nun flash'ı sizi kör ediyor. Bu yüzden bir yere peeklerken arkanıza atıp peekleyebilirsiniz. Veya şu şekilde yere atıp peekleyebilirsiniz. Veya şöyle havaya atıp peekleyebilirsiniz. Ben şöyle uzağa atmayı tercih ediyorum. Tam ince açıdan. Çünkü yani tam şurada patlamasını özen göstererek atın. Çünkü rakip takım eğer bu kadar ileri gittiğini görürse yine tepki verebilir ama şuradan patlayan flash'a kolay kolay tepki vermezler. Çünkü tam tam çizgide atıyor yani. Son taktiğimizde de KAY/O'nun flash'ı CS flash olduğu için hani böyle takım arkadaşınıza yardım flash'ları atabilirsiniz. Yani burada mesela bir tane line-up'ı vardı bunun. Şöyle geliyordun, şöyle atıyordun. Ananı. Ne bileyim, bilmiyorum line-up'ı nasıl yapılıyor da. Hani buraya atıyordun böyle işte tam burada patlıyor. Daha sonra buradaki herkes kör oluyor gibi gibi. Mesela Flash'ın line-up'ları iyi oluyor. Fakat bunu tahmin etmek zor değil zaten. Dümdüz buradan koşarak da yapabilirsin bunu. Hiç öyle çok detaylı bilmene gerek yok. Fakat bazı ince flash'lar gerçekten etkili oluyor yani şunun gibi falan. Hani bu yüzden KAY/O'nun flash'ını böyle kullanmanız daha sağlıklı. Yani takım arkadaşınıza destek için de atabilirsiniz ileri doğru pushlamasında. Çünkü çok tahmin edilemez flashları oluyor genelde. Bir diğer konu ise bıçaklarla ilgili şunu söyleyeceğim. Bıçakta gençler buradan atıyorum A oyuncususun ve B'ye giriyorlar. Yardımın lazım. O zaman işte line-up öğrenebilirsin abi. O zaman çünkü bu bıçağın hem nerede biteceğini kestirmek zor. Anasının nikahı tam side'a oturtmuşum. Bu bıçağın nerede biteceğini kestirtmek zor ama yine burada böyle tam girişlerini engelleyecek bir line-up'ın varsa falan çok gitti mesela. Aynen. <laughs> Öyle öyle öyle. Tam böyle girişlerini engelleyecek bir line-up'ın varsa mesela. Nereye gitti? Nereye gitti? Neyse işte öyle line-up öğren, onu kullanabilirsin yani, bilmiyorum. Ah dur şurada gel şu buluta bak at. Şu bulutun şu arasına bak. Nereye düşüyor? Bok gibi yere düşüyor. Anasını satayım. Ben de sözde line-up öğretiyorum.
Hi! I'm pissed!
Bir diğer ajanımız Neon.
Tamam tamam.
Zaten Neon hani aldığı buff'tan sonra çok bir anlatmaya gerek yok.
Bu çok iyi.
En kötü insana da Neon'u versen çok rahat oynayabiliyor şu an. Çünkü niye? Zaten çok kaymasını kolay hale getirdiler.
Hadi hadi hadi.
İki tane kayma eklediler. Bir tane Q'su var. Q'su da daha çok süresi uzadı diyelim. Neon'la ilgili verebileceğim birinci taktikte gençler şu oluyor.
Hızlı hızlı.
Neon'un normalde sizin bildiğiniz gibi iki kayma hakkı var fakat bunu 3'e çıkarabiliyorsunuz ultinizle beraber.
Ben kaçar.
Ve insanlar bunu kullanmıyor. Yani ben şunu görüyorum. Buradan koşuyor adam. Ultiyi böyle basıyor.
Hadi bakalım.
Daha sonra buraya gelip kaymasını kullanıyor. Ama onun yerine kaymanızı öyle ikiye düşürmek yerine buraya gelin abi. Buradan kay, ultini öyle aç. Bir tane daha kayman olmuş oldu. Daha sonra buraya geldin falan. Bir tane daha kayman olmuş oldu. 3 tane kayman var toplam. Bu şekilde yani 3 kaymayla oyna. Bence önemli bir detay çünkü bunu kayıp buradan ulti açıp daha sonra 2 tane ultinin 2 tane kaymasıyla oynamak çok şey bir olay yani. Çünkü zaten çok kanser bir karakter oldu. Gelip buraya böyle kayıyor, vuruyor, vuruyor da hiçbir şey olmamış gibi bir de sol tarafa kayıyor. Şu şekilde. Yani şu hareket pek normal bir hareket değil. Neyse bunu tartışmaya kapatıyorum. Bunu yapabilirsin. Bir diğer konuda Neon C'sini bir yere atarken şöyle ortadan ikiye yarmak yerine sadece bir yeri kapatmak için yarmayı denemeni istiyorum.
Çekilin yoldan. Çekilin yoldan.
Daha rahat edersin.
Bu taraftan.
Yani hiç olmadı böyle bu tarafı kapat.
Hadi hadi hadi.
Gördüğünüz gibi sol taraf komple kapalı. Ben de artık CT'ye pushlayacaksın. Nereye? Tabii orayı kapatarak oynamayı benim tavsiyem. Bu şekilde sağ tarafı kapat.
Hadi hadi hadi.
Side oyna. Hani önce duvarını da bir nevi smoke olarak kullanabilirsin kendine. Ortayı ikiye yarmak anca side'de karmaşa varsa falan çok işine yarar ama öyle bir şey yoksa bir side'e girmekte de özellikle zorlanıyorsan buraya atıp daha sonra senin buralardan falan oynaman daha sağlıklı olur.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Bir diğer taktik ise Neon'un bildiğiniz gibi hani şunu bilin.
Çekilin yoldan.
Yani şunu bilmeyenleri görüyorum.
Bu taraftan. Bu taraftan.
Şu Neon'da C atıyorsun ya. C atarken önünde bir top çıkıyor. Bak dikkatli bak.
Çekilin yoldan.
Bu topu eğer erken bir yere çarptırırsan top orada kesilir.
Bu taraftan.
Ama sen o topu erken bir yere çarptırmazsan, yani örnek veriyorum buraya gelip buradan böyle atıp hiç bak gördün mü gökyüzüne doğru gittiyse gördüğün gibi duvar kesilmiyor.
Bu taraftan.
Tamamen devam ediyor. Fakat o topu bir yere çarparsa böyle duvar ilerlemiyor.
Çekilin yoldan.
Aynı yerden duvar topu çarptırmadım, gördüğün gibi gitti.
Bu taraftan.
Yani bu da bir trik böyle. Bunu bilmeyenler var, bilinsin yani.
Ben kaçar. Pull them to their grave!
Diğer karakterimiz bu ablam. Bu ablada da şöyle bir ilk bahsetmek istediğim taktik. Yani şu an bunu arkadaşım olmadığı için deneyemeyeceğim. Ama eğer diyelim ki trap'i böyle attığınız yerden alabiliyorsunuz ya.
Ses sensörü aktif.
Eğer diyelim ki siz böyle bu şekilde dururken bu trap'e biri yakalanırsa, tık yakalandı atıyorum.
Ses sensörü aktif.
Tam o anda trap'i çekersem trap'im hiç kullanılmamış sayılıyor ve envanterime geri dönüyor. Fakat o kişi stun yemiş oluyor, trap'e yakalanan kişi. Ya bu da böyle bir trick. Arkadaşım <laughs> olmadığı için deneyemiyorum ama bir diğer konu ise Deadlock duvarı sizi boostlayabiliyor. Bu yüzden atıyorum duvarı bazen böyle boost için falan, anan nasıl yapıyorlar?
Bariyer yerleştirildi. Bariyer.
Oğlum nasıl yapıyor ya bunu?
Hareketleri kısıtlandı.
Bak yine yapamadım. Yapıyordum ama olmadı.
Hareketleri kısıtlandı.
Ay ananı avradın bak tam oluyor diyorum. <laughs> Ne oluyor? Space'e basmayı bırakmamam mı lazım acaba? Ben anlamadım ki.
Yerleştirildi.
Yo yine düşüyorum. Ya bunu da işte Redlock adında bir YouTuber yapıyor. O başarabiliyor. Ben başaramıyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Siz onu izleyin öğrenin abi. Ben her şeyi de ben mi anlatayım yani? Yuh be kardeşim.
Barrier deployed.
Bir diğer konu ise Deadlock'la ilgili birebir de ultinizi kullanın. Ya şunu çok görüyorum. Adam tutturamayacağım diye Deadlock ultisini kullanmıyor. Halbuki plant onda şey onda hani adam plant bastı an bunu basacaksın.
Sonlarına sürüklenecekler. Ultim hazır.
Eğer üzerine geldiyse vuracaksın. Bir şey gelmiyorsa falan bir kere bakıp atıp çıkacaksın.
Kimse sonlarına sürüklenecekler.
Aynen böyle atacaksın. Yani şuraya atıp çıkacaksın. Adam seni vursa bile zaten ultiye yakalanacağı için round'u kazanmış olacaksın.
Kimse yok. Orada.
Hani böyle anlarda ultinizi kullanın. Korkmayın. Yani görüyorum bunu. Gerçekten ultiyi tutturamayacağım diye çok korku var falan ama hani bunu birkaç kere böyle atmadan asla doğru düzgün tutturmayı öğrenemezsiniz zaten.
Sonlarına sürüklenecekler.
Bir diğer karakterimiz ise Phoenix. Phoenix'te de şöyle bir detay var. Eğer ben Phoenix'te bu flash'ı buraya kadar gelip atarsam rakip takım buna çok daha çabuk tepki verir.
Yakar.
Fakat ben bu flash'ı böyle geriye gelip ananı biraz ileri.
Yakar. Ya ananın amı.
Bu şekilde atarsam direkt burada patladığı için rakip takım buna daha geç tepki veriyor.
Gözlere dikkat. Burası.
Bu yüzden hani flash'ı atmadan önce bir mesafe ölçüp benim gibi buraya kadar gelip suratınıza çarptırmayın flash'ı.
Gözlere dikkat. Yakar.
Bir mesafe ölçüp bu şekilde atarsanız rakip takımın flash'ı dodge'lama ihtimali daha da düşüyor.
Gözlere dikkat.
Veya gelip buradan işte şöyle mi ne bir şey vardı. Böyle atıyordum falan.
Yakar. Gözlere dikkat.
Böyle bu hareketi de yapabilirim. Çok gerek olduğunu düşünmüyorum ben.
Yakar.
Onun yerine gel biraz geriden at, zaten kör oluyorlar.
Gözlere dikkat.
Wall konusunda da bir side'e girerken hani Phoenix wall'unu bence kullanmayın. Hani çünkü takımınızdaki oyuncular böyle site'da bir niyet, bir pushmuş bir şey yaptığı zaman bu wall'a takıldıkları için pushlayamıyorlar.
Hop yukarı.
Evet, siz bu wall'da can yeniliyorsunuz fakat onlar can kaybediyor. Bir de duvarı çok yoğun bir duvar hani diğer duvarlara göre. Bu yüzden sıkıntı oluyor. Onun yerine direkt burayı kapatıp bu şekilde ilerleyebilirsiniz.
Hop yukarı.
Ben burayı açık bırakmışım. Bunu çok çaktırma. Molly'nizle ilgili de bildiğiniz gibi zaten çok fazla molly line-up'ı var. Ve bu molly bir site'da bir oyuncuyu hani bir yerden çıkarmak için çok kaliteli bir molly.
Dikkat.
Bir tane ankle'ı sizin için tamamen temizliyor yani. Bu yüzden site'e girerken böyle molly'nizi bekletmek yerine atın bir yere ki hani şey olsun.
Dikkat.
Orada bir tane yeri en azından bir ankle'ı temizlemiş olun. Çünkü Phoenix takımı olmasa bile oynayabilecek güçlü bir ajan kendi başına.
Yakar. Gözlere dikkat.
Bir diğer konu ise ultide skill kullanımı yapılmaması aslında. Ben ultiyi bastıktan sonra dümdüz koşarsanız arkadaşlar maalesef çok da ultiden verim alamazsınız.
Hadi biraz hareket.
Çünkü zaten geri döneceğim, niye skillimi harcayayım diye düşünüyorsunuz. Fakat hayır. Eğer ultiyi kullandıysanız bunu skilllerinizi kullanarak
Hadi biraz hareket. Yakar. Gözlere dikkat.
kullanmanız çok daha sağlıklı oluyor. En azından sizin için. Veya hiç olmadı ultimi kullan. Hiçbir skill kullanmadım.
Hadi biraz hareket.
Hiç de adam görmedim. En azından takımın kolayca girip bir yeri kapatamayacağı yeri bu şekilde kapatırım ki rakip takım şeye gelmesin.
Dikkat. Burası. Dikkat.
Gördüğün gibi. Rakip takım retake atarken zorlansın en azından.
Ultim hazır.
Yani ultinizi bu şekilde kullanmanız da daha sağlıklı olur açıkçası. Neyse, bu videoluktan bu kadar. Bir sonraki bölüm muhtemelen final olur. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Taşındığım için de videolar böyle aksaklı geliyor falan farkındayım. Fakat şu anlık taşınma süreci cart curt var. O yüzden ne sesim düzgün gidebiliyor mikrofonu. O da bomboş yankı yapıyor biraz. Ne de ben doğru düzgün bir video çekebiliyorum. Vakit bulabiliyorum. Neyse, seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Güle güle.